Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için çok lezzetli bir kurabiye tarifim var. Sizlerin de çok sevdiğini düşündüğüm bu kurabiye tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Daha önce yakın zamanda havuçlu cevizli olarak kış kurabiyesini yapmıştım. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda elmalı kış kurabiyesini de denedim. Öyleyse fazla vakit harcamadan hemen bu lezzetli tatlı tarifime başlayalım. Öncelikle bir adet yumurtamızı uygun bir kabımızın içerisine kıralım. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı toz şekeri ekliyorum. Bu malzemelerimi spatula yardımıyla karıştırıyorum. Yarım su bardağı mısır nişastası ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Mısır nişastanız yoksa eğer buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Mısır nişastası kurabiyelerinizin daha kıyır olmasını sağlayacaktır. Bir çay kaşığı toz tarçın ekliyorum. Bir su bardağı çekilmiş fındık ekliyorum. Fındık yerine dilerseniz aynı ölçüde çekilmiş badem veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Bademli de çok güzel oluyor elmalı kurabiye. Cevizle de çok güzel uyumu. Elinizde hangi kuru yemiş varsa onunla yapabilirsiniz. Fındığımı ekledikten sonra spatula ile tekrardan karıştırdım. üç yemek kaşığı elma rendesi ekliyorum. Bir elmayı yıkayıp kabuğunu soyduktan sonra rendeledim. Küçük elmaydı. O yüzden üç yemek kaşığı oluştu. Sizler eğer büyük elmaysa buna göre ölçüsünü belirleyebilirsiniz. üç yemek kaşığı ekliyoruz. Çünkü ekleyeceğim un miktarına göre elmanın oranı da eşdeğerde olması gerekiyor. Çok cıvık olmaması gerekiyor. bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitredir. Gördüğünüz gibi hemen hemen fındığın oranıyla unun oranı aynı miktarda. Üstelik katı yağ kullanmadan sıvı yağla yapabileceğiniz en sağlıklı kurabiye tarifidir. Unu da çok az kullandığımız için bence diyette olanlar da bu kurabiyeyi yapıp az miktarda tüketebilirler. Bir paket toz vanilya ve bir paket hamur kabartma tozu ekliyorum ve karıştırıyorum. Çok lezzetli bir kurabiye tarifidir. Daha önce sizlerle havuçlu, cevizli lokmalık olarak bu kış kurabiyesi tarifini denemiştim. Bu da elmalı, fındıklı kış kurabiyesi tarifi. Dilerseniz sizlerden gelen mesajlara göre portakallı kış kurabiyesi tarifimi de paylaşabilirim. İçerisinde portakal suyu oluyor. Portakal kabuğu rendesiyle e, en yakın zamanda isterseniz eğer paylaşım sağlayabilirim. Eğer istiyorsanız yorum kısmına mesaj yazabilirsiniz. Hepinizin mesajlarına dönüş sağlıyorum ve görüyorum.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Önce spatula ile karıştırdım. Sonra elimle şöyle bir hamuru topladım. Gördüğünüz gibi kurabiye hamuru ne kadar güzel bir kıvamda oldu. Şimdi hemen avcumun içerisinde hamurumdan küçük parçalar kopararak yuvarlıyorum. Fındıktan biraz büyük olacak şekilde parçalar kopardım ve yuvarlıyorum. Bu aşamada daha büyük parçalar da koparıp yapabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre veya göz zevkinize göre değişebilir. İçerisinde hamur kabartma tozu da olduğu için fırında piştikten sonra güzelce kabaracaktır. Bu ölçü bence bu kurabiye için idealdir. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapalım. Hamurumuza şekil verip bitirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırın ayarında kurabiyelerimizi pişirelim. Elmalı kurabiye olduğu için derecesi yüz yetmiş derecede olmalı. Yüksek derecede lütfen pişirmeyelim. Elmalar birazcık kurabiye hamurunu ıslatacağından dolayı yüz yetmiş derecede ağır ağır yaklaşık on beş dakika kadar pişirelim. Kontrol ederek pişirirsek güzel bir sonuç alabiliriz. Fırınımızda kurabiyelerimiz bir yandan pişerken hemen bir kenarda bir kasenin içerisine bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum ve bir çay kaşığı tarçın ekleyip karıştırıyorum. Kurabiyelerimiz piştikten sonra üzerini bulamak için hazırlıyoruz. on beş dakikanın sonrasında kurabiyelerim fırından çıktı. Yakından da gördüğünüz gibi üzerleri çok güzel çatladı ve hafiften kızardı. Bu şekilde olduktan sonra ilk sıcaklığı geçtikten sonra da pudra şekerli karışıma bulayabilirsiniz. Lütfen fırından çıkar çıkmaz pudra şekerini bulamayalım çünkü üzeri ıslak olacaktır. Nemli görüntü olacağından dolayı üzerindeki pudra şekeri eriyecektir ve güzel bir görüntü oluşturmaz. İlk sıcaklığı geçer geçmez pudra şekerini buluyoruz. Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda kırk beş adet elmalı fındıklı kurabiyeler elde ettim. Daha fazla yapmak isterseniz malzeme ölçülerini yarı olarak arttırarak daha fazla sayıda kurabiyeler elde edebilirsiniz. Daha az yapmak isterseniz de malzeme ölçülerini daha azaltarak daha az kurabiye sayısı elde edebilirsiniz ama bu kurabiye malzeme ölçülerini azaltacağınızı hiç düşünmüyorum. Çünkü çok lezzetli, çayın kahvenin yanında en yakışan kurabiye tariflerimden biri diyebilirim. Yakından da gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz muhteşem oldu. Hepsini pudra şekerli tarçını karışıma buladıktan sonra sunum tabağıma dizeceğim. Sizlere yakından iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı kıyır kıyır kıtır bir kurabiye, içi ise hafiften yumuşak, çok lezzetli bir kurabiye. Hafiften yumuşak olmasının sebebi elmanın ıslakımsı bir etkisi olmasından dolayı, yoksa kurabiye hamuru kıyır bir kurabiye hamuru. Bunu da özellikle söylemek istiyorum çünkü ne zaman sıvı yağlı kurabiye yapsam kıyır bir kurabiye değildir diyen çok oluyor ama kesinlikle bu kurabiye kıyır kıyır çok lezzetli bir kurabiye. Hem kıyır hem de ekonomik bir tarif arayanlar için ve katı yağsız kurabiye tarifi arayanlar için çok beğeneceğini düşündüğüm bir kurabiye tarifidir.
Lezzetli farklı aromaların içerisinde bulunan bu tarifi denedikten sonra sizler de yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Yakından sizlere hemen iç dokusunu göstermek istiyorum. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler kurabiyenin iç dokusunu izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerçekten çok merak ediyorum. Hepinizin mesajlarını okuyorum ve dönüş sağlıyorum. Bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız henüz tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerime fikir olmuş olacaktır. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu kurabiyenin portakallı, limonlu kış kurabiyesi çeşitlerini de istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz.
Hemen tarifini sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.